Mehmet'le mi tartıştınız siz?
Yo.
Yani ikinizde de sabahtan beri bir haller vardı, o yüzden sordum.
Size de öyle geldi değil mi? Bir sorun var gibi onda. Yani annesisiniz, daha iyi anlarsınız.
Şimdi birden böyle deyince bilemedim. Bana sanki yorgunluktan gibi geldi. Yani işi başından aşkın. Kolay değil tabii. Yani şirkette onca insan çalışıyor, hepsinin derdi ayrı.
Diyorsunuz.
Sen erkeklerin işine fazla kafayı yorma. Yani bu da benden sana anne tavsiyesi.
Yok yani <laughs> yormuyorum ben kafamı. Neler olduğunu anlamaya çalışıyorum açıkçası.
Emin ol, zamanı gelince Mehmet sana söyleyecektir.
Beste, neyin var?
Yok bir şey mi anne?
Hiç. Ay ne demek yok bir şeymiş, kahveden bile daha soğuksun, anlat. Ay Beste anlatır mısın lütfen? Hadi bak gözlerinden belli. Anlat rahatla hayatım.
Mahmut var ya.
Ha kebapçı Mahmut.
Anne of, kebapçı falan değil.
Ay tamam neyse ne. Ee.
Bugün boşanma davasından sonra bana evlenme teklif etti.
Ne? Davadan hemen sonra.
Anne buna mı takıldın şimdi?
Ay ona takılmadım herhalde. Ne evliliği ne teklifi. Gereken cevabı verdin diye düşünüyorum. Dur daha mürekkebi kurumadı kağıdın demedin mi?
Veremedim anne, diyemedim bir şey zaten.
Ne demek bir şey diyemedim? Sen de mi istiyorsun yoksa?
Bilmiyorum ki.
Ay Beste delirtme beni, ne demek bilmiyorum. Ay bu öyle ikilemde kalınacak bir mevzu mu? Ay yorma beni Beste, lütfen rica ediyorum. Yani bir mesafe koy şu arkadaşla arana. Ayrıca bana anlatma böyle şeyler, istemiyorum. Anlıyorsun beni değil mi?
Aslı, uyumadığını biliyorum.
Kovma beni Mehmet. Gider misin lütfen?
Ben öyle demek istemedim.
Sana bir kez soracağım Mehmet ve doğru söyleyeceksin.
Sor.
Bugün kuyumcuya niye gittin?
Sen benim kuyumcuya gittiğimi nereden biliyorsun?
Takip ettim. Olamaz mı?
Aslı,
Mehmet lütfen diyeceğin şeye gelir misin? Bugün kuyumcuya neden gittin?
benim seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Ben bir hata yaptım. Ama önemli olan bu hatadan ders çıkarıp bir daha tekrarlamamak. Aslı, ben çok özür dilerim. Çok büyük bir hata yaptım.
Ben anlamıştım zaten. Sen nasıl bana böyle bir şey yaparsın ya?
Ben de onu dedim. Sen dedim nasıl yaparsın Mehmet bunu dedim. Sen, sen bu alyansı nasıl kaybedersin dedim. Sonra bir kuyumcuya gittim ki sen zaten çok iyi biliyorsun. Çünkü sen de oradaydın.
Sen bizim için mi gittin kuyumcuya?
Hem kendime hem güzeller güzeli karıma bir alyans almak istedim. Benim karım olduğun için,
<laughs> Mehmet ya.
her sabah yüzüne bakarak uyandığım için şükrediyorum.